Buyurun.
Ha, biz ilkokul, ortaokul, lise, üniversite okuduk. Ve bu tahsil hayatımız boyunca lise 1'de iyi hatırlıyorum bir sene Emirlik'ten Yunan tarihini okuduk. Efendim bize geldi tarih hocamız Komita Kuryata, Komita Kenturyata diye meclisleri ezberledirlerdi. Ve ayrıca efendim yine mesela İlyada Odase destanlarını okuduk. Efendim biz ilkokuldan itibaren üniversiteye kadar Lidyalılar, Ostrogotlar, Vizigotlar, efendim Asurlar, Etiller, Hititler, Akatlar, Makedonyalılar, Ispartalılar, efendim Sümerler, Akatlar, bunların hepsini okuduk. Tamam, Hammurabi Şüpülüma'yı okuduk. Hepsini okuduk değil mi? Hammurabi Şüpülüma. Evet. Etiler, Sümerler, bunlar tam milattan önce yaşlı kavimler, bunlar ne alakası Türklerle tamam. Evet. Bize ne gerek Ostrogotlar, Vizigotlar, Lidyalar, Frigler, Medler, Persler, Hititler, efendim bunlar Türk de değiller. Ne oldukları belli değil. Bunlar bize Türkiye yutturdular. Sonra efendim mesela biz lisedeyken, üniversitedeki hiçbir defa Türkistan hakkında bir kelime öğrenmedik. Türkistan'daki hiçbir alimin evladını, hiçbir alim evladını öğrenemedik. Duymadık. Mesela Türkistan'ın en büyük hükümdarı olan, efendim dünyanın en büyük kahramanlarından biri olan Babür Şah'ın adını duymadık. Dünya Hindistan'ı fethediyor Babür Şah. Hiç adını duymadık. Mesela Hindistan, yani Türkistan'ın en büyük şairi olan Alişir Neva adını hiç duymadık. Okutmadılar bize. Yani biz İlyada Odası'ndan öğrendik. Fakat Alişir Nevai ki en çok kelime Avrupa'da Shakespeare kullanmış. Bu Shakespeare'den daha fazla kelime kullanmış. En büyük şairlerden bir tanesi. Efendim diyor ki benim ordularım yoktu ama ben ta Tebriz'den Kaşgar'a kadar şiirlerimi buraya fethettim. Ve Babür Şah da şeyden sonra efendim Ali Şineva'dan sonra Çağatay dilinde Türkistan'ın en büyük ikinci şairi. Hem şair hem edip. Onun hatıraları var. Tüzüğü Babür, Babürname bir eseri var. Dünya şaheserlerinden. Bizim Yılmaz Öztürk diyor ki tarihçi, eğer bir genç Babür'le okumamışsa, Babür'ü tanımıyorsa hiç dünyaya geldim saymasın yani. Öyle bir mübarek zat. Şimdi ben çocuklara diyorum, çocuklar 1526 yaz sahneye. 1526. Diyor niye, ne olacak? Tahtaya 1526 yazıyoruz. Diyorum Türk tarihinin en muhteşem senesi 1526 senesidir. 1500 sene ne oldu?
Ben şimdi mı?
Diyorum 1526 senesinde diyorum iki tane büyük hadise var. Biri Şark'ta, birisi Garp'ta. Şark'ta olan, doğudan en büyük hadise nedir? Babür Şah. Biraz evvel bahsettim Babür Şah. Bu mübarek Babür Şah Türktür. Hatırlanan Türkçe yazmıştır. Babür Türkçe, Çağatay Türkçesindedir. İslam harfleri yazmış tabii. Şimdi 1526 senesinde Hindistan'a iniyor. Panipüt diye bir bölge var Hindistan'da. Panipüt ve Panipat diye bir bölge var. Orada Panipüt'te meydan muharebesi var. Tarihin en büyük meydan muharebesinden biri bu. Birinci diyorlar birçok tarihçiler.
Efendim 200 bin kişilik Hindistan ordusunu yarım günden az bir zamanda, yarım günden az zamanda 12 bin kişi orduyla 10 saatte diyelim 200 bin kişilik Hint ordusunu darmadağın ediyor. Tarihin en büyük meydan muharebesini kazanıyor. Ve Delhi alıyor, Agra'yı başşehir yapıyor. Ve Hindistan'da efendim 4 asır yakın Müslüman Türk devletini kuruyor. Ve en büyük İmam Rabbani büyük alimler yetişiyor orada. Ve Agra'da dünyanın en büyük şaheserlerinden biri Tac Mahal gibi eser meydana geliyor. Ve bu büyük Türk hükümdarının biz adını hiç mektebimizde okutmadılar. Hiç haberimiz yok bundan. Tanımız yok. Kimsenin haberi yok. Ve kendisinin divanı var. Şaheser. Şimdi aynı şekilde 1526 senesinde bir iki ay fark var. Efendim Mohaç'ta da Kanuni Sultan Süleyman 200 bin kişi Haçlı ordu imha etmiş. Yani sıfırlamış. İmha etmek hiçbir şey kalmamış. Ve o da büyük Türk hükümdarı malum Osmanlı artık. Herkes biliyor Türkiye'de bunu. Ve bunun da divanı var. O da şair. İkisi de şaheser. Şimdi ben diyorum ki bir Müslüman Türk genci olarak bunlar ikisi de Ehl-i Sünnet, Sünni, Hanefi, Maturidi ve ikisi de efendim Türk. Türkçe konuşuyorlar. Sadece lehçe farkı var. Yani Erzurum lehçesi, Trabzon lehçesi, lehçe. Ağız farkı var. Başka bir değil. Şimdi ben diyorum ki bir Türk genci olarak istemez miydin kütüphaneye gidersin Millet Kütüphanesi'ne? Babür Şah'ın divanları okuyasın. Kanuni Sultan'ın divanları okuyasın. Ama sen okuyamazsın. Ama Pakistan'ı bir tane İranlı çocuk, bir tane Afganistan Türklerini okuyabilir. Bu iki şaheseri biz bilemiyoruz, okuyamıyoruz. Şunuz mektepte okut bunu. Ben geçen gün bir profesör dedim ki, profesör arkadaşa, Ahmet Şimşirgil'e. Dedim ki hocam dedim, ben profesör olsam, tarih ve edebiyat profesörü, şöyle bir doktora tezi aslanlar bile. Ne dedim biliyor musun? Çağdaş olan ve tarihin en büyük meydan muharebesini kazanan, birçokları da Mohaç diyor birincidir. İkisi de birinci yani. İkisi de Türkler zaten 1526'da. Ve dedim tarihin en büyük muharebelerini kazanan, Mohaç meydan muharebesi kazanan ve Panipüt meydanı kazanan iki Türk hükümdarı Babür Şah ile Kanuni Sultan Süleyman divanlarını okuyarak, inceleyerek edebiyat, gramer, belagat, fesahat bakımından karşılaştırarak aradaki müşterek farkı ortaya koyun.